Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Günümüzde yaygın bir şekilde kullanılan ümmet kavramı ne anlama gelir ve ümmet şuurundan ne anlamalıyız?
Ümmet kavramı dünyanın neresinde olursa olsun tüm inanan Müslümanların, inananların birlik şuuru, yani birlik içinde olduğunu, bir bütün olduğunu ve bunun farkındalığını ifade eder. Yaşadığı coğrafya, ait olduğu toplumun farklılığı, bunların hepsinin üzerinde kendilerinin inananlar olarak ifade edilen topluluğun bir parçası olduğunu anlamaları ama bu farklılığı farklı toplumlarda, farklı coğrafyalarda ümmetin parçası ama bütünün davasıyla haberdar olarak o düşünceyle yaşaması demek. Bugün belki tüm insanlık bir ümmet olabilirdi ama tüm insanlık bir ümmet değil, inananlar bir ümmet ve bu ümmet dünyanın neresinde olursa olsun şu şuura sahip olacaklar ki kendilerini bu ümmet kavramı dahilinde görsünler. Doğudan batıya, kuzeyden güneye herhangi bir toplumda yaşayan Müslümanın o toplumun bir parçası olduğunu kabul etmesi, kabullenmesi ve o topluma bir hal geldiğinde o toplumun bir parçasına onunla hemhal olması, onu anlaması, onunla yaşaması düşüncesidir. Ümmet şuuru, tabi bugün dünya Müslümanları dünyada 2 milyar civarında Müslüman olduğu söyleniyor. Ancak bu 2 milyar civarında Müslümanın ifade edilen bu sayıyı Müslümanlar vermiyorlar. Müslümanlar üzerine araştırma yapanlar söylüyorlar. Müslümanlar kendilerini tanımadıkları için ümmet bilinci, şuuru her ne kadar kavram olarak ifade edilse de genel anlamda içi doldurulamadığı için dünyanın herhangi bir yerinde, mesela bugün Filistin'de, Gazze'de, Doğu Türkistan'da, Sudan'da, Libya'da, birçok ülkede, Myanmar'da Müslümanlar çok acı çekmekteler. Sırf inançları sebebiyle bazen kendi aralarında, çoğu zaman da kendi dışlarından, Çin'de olduğu gibi, Hindistan'da olduğu gibi ağır zulümlere uğramaktadırlar. Eğer bugün dünya Müslümanları ümmet şuuruna bir hakkın sahip olmuş olsalar, hem kendi aralarındaki çıkabilecek en ufak kavgaları kısa zamanda barışa, sulha çevirebilirler. Özellikle de kendilerine sırf Müslüman oldukları için, mesela Çin'de Doğu Türkistanlılara, Hindistan'da Keşmirlilere ve Hindistan'ın diğer bölgelerindeki Müslümanlara veya Myanmar'daki Müslümanlara veya Gazze'deki Müslümanlara bunu o ülkeler nezdinde kurdukları ilişkileri için o Müslüman kardeşlerinin ümmet şuuru, bilinci, dairesi içinde bunu önleyebilirler. Bunu önlemek için ellerinde çok önemli güçler var, yaptırımlar var. Bugün Gazze'ye uygulanan İsrail zulmünü, katliamını eğer dünya Müslümanları bir ümmet şuuru içerisinde fark etseler, bu konunun üzerine gitmiş olsalar kesinlikle bugün Gazze'de veya başka bir yerde Müslümanlar bu acıyı çekmeyeceklerdi. Ümmet şuuru sadece kelimeyle, kavramla hissedilebilecek bir şey değil. Bu ümmeti önce tanımakla, onun içinde yaşadığı şartların farkında olmakla ve onların o şartların içerisinde namüsait olanların en kısa zamanda o insanların da hayrına olabilecek şekilde dönüştürülmesiyle olur. Dünyanın bir tarafındaki Müslümanlar açlık, susuzluk, yoksulluk, fakirlik çekerken bir başka tarafında ben Müslümanım diyenlerin ise dünyada ulaşılabilen en zengin hayatları yaşaması ümmet şuurunun, bilincinin çok düşük olduğunu gösteriyor. Bizler ümmet şuuruna sahip olmak için maalesef üzerimize düşen görevleri sömürgecilikle birlikte kaybettik ve dünya Müslümanları birbirlerinin hallerinden haberdar olma, birbirlerinin yazdıkları eserleri okuma, birbirlerinin yöneticilerinin varlığından haberdar olup onlardan zorda kaldıklarında yardım isteme veya onlara yardım etme duygularını da kaybetti. Bunun canlanması gerekiyor. Ümmet şuurunun canlanması için de öncelikli olarak ümmetin kim olduğu, kimleri içine aldığı ve bu ümmetin bir an evvel sömürgecilik öncesinde, ki İslam tarihinde çok güzel örnekleri var, Osmanlı Devleti gibi, özellikle Emeviler zamanında Ömer bin Abdülaziz gibi olsun, Abbasiler döneminde dünya Müslümanlarının bir huzur ortamı yakalaması, yine Selçuklular, Endülüs Emevileri gibi birçok devlet sadece kendi coğrafyalarında değil, tüm dünya Müslümanlarıyla ümmet bilinci içinde olarak faydalı olmuşlar. Bize düşen, biz tarihte yaşanmışları yok sayamayız. Öyle bir lüksümüz yok. Bilakis onları iyi öğrenmek ve onlardan dersler çıkarmak, eksiklerinin mümkün mertebe farkına varıp yeni kuşakların bunlardan etkilenmemesi ve bugünkü toplumların arasındaki var olan her türlü kavganın, her türlü gerginliğin çözümünde de geçmişten ders almak ama geleceğe aynı sıkıntıları ulaştırmamak gerekiyor. Bugün dünyada Müslümanlar birbirine maalesef ne asgari müştereklerde onlara hitap eden ilim insanları, yazarlar, sanatçılarla bağlı değiller. Yakın geçmişte bile dünyada belli sanatçıların, belli alanlarda isim yapmış insanların tüm dünya Müslümanlarınca bir kabul gördükleri vardı. Çağrı filmi Mesela bunlardan birisidir. Sinemalarda gösterime girdiği anda tüm dünya Müslümanları dünyanın her yerinde bu filmi seyretmek için o kadar çok hevesli, istekli ve şartlarını zorlayarak seyrettiler. Çünkü orada dünya Müslümanlarını bir şuur, bir bilinç içerisinde bütünleştiren konular işleniyordu. Bir zamanlar Muhammed Ali isimli boksör, Amerikalı, Afrika asıllı boksörün maçları tüm dünyada merakla beklenir ve geceleri bile olsa seyredilirdi. Sebebi onun kişiliğinde dünya Müslümanlarının bilinci kendine bir zemin buluyordu. Bizler yeni kuşak, özellikle 21. yüzyılın nesli teknolojiyle, iletişimle, ulaşımla, dünyada nerede bir Müslüman topluluk var ve bize ihtiyacı varsa onlara ulaşmak, onların varlığından haberdar olmak, onların sıkıntılarına çözüm bulmak ve dünya Müslümanlarının bir bütün olarak her şeyden haberdar olacağı bilgi ağları, veri tabanları kurmamız gerekiyor. Ümmet şuuru bizim ilgilendiğimiz kitlelerin büyüklüğüyle doğru orantılı bir genişliği, bir büyüklüğü ifade eder. Çok küçük bir toplulukla muhatap oluyorsak bizim ümmet şuurumuz da sadece o toplulukla sınırlı kalacak. Ama biz bugün Hindistan'da, Keşmir'de, Doğu Türkistan'da Çinlilerin yaptığı zulümlerden, Rusya'da, Doğu Avrupa'da, Myanmar'da, hangi ülkede Müslümanlar sadece Müslüman oldukları için ve İslam'a karşı tavrı olanların uygulamalarından acı çekiyorsa, dünya Müslümanları bu acıları dindirebildiği kadar ümmet şuuruna sahiptirler demektir.
Çok sağ olun hocam. Bizi burada ağırladınız ve değerli vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin sizlere.